Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaz yavrularım çıktı diyeceğim ama bunlar benim değil. Ee, arkadaşın çiftliğine geldik. Maşallah, barekallah. Yavruları çıkarmış. Şöyle de göstereyim uzaktan. Kafes yapmış. Bunların içinde büyütüyorlar. Biraz sonra anaçlarını da çekerim sizlere. Tabii ilk başta biraz ürküyorlar. Sonradan yanımıza geliyorlar. Maşallah maşallah. Benim de e, dört tane yavrum var şu an. E, ilk yatan siyah gazın altına koydum. Kendi bahçemde video çekmek imkanım olmadı. Bugün de bunları görünce değişiklik olsun. Sizlere de böyle güzellikleri göstermek için çekim yapayım dedim. Şöyle İran tavukları var. Bayağı çeşit var. Ağaçlarda çiçek açmış. Bir grup da burada birbirlerini ezmesinler diye böyle ayrı ayrı yerlere koymuş. Şöyle şunlardan da üstlerini kapatıyor. Korunaklı hale geliyor yuvaları. Bunlar da anaç kazlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu taraf daha çok böyle yayıldıkları için şu taraflar daha yeşil. Otlar motlar yeşermiş. Ağaçlar çiçek açmış. Ee, Amerikan ördekleri var. Küçük minik cüce ördekler var. Bu beyazlar da minik minikler. Şöyle bayağı gaz var arkadaşlar maşallah diye. Şunların cinsi daha bir başka. Gıdıklı. Artık onların cinsini bilmiyorum. Bendeki erkeğin cinsi, dişinin cinsi bunlardan arkadaşlar. Ha, burada da Amerikanlar var. <coughs> Şunlar da minicik. Ne olduklarını bilmiyorum. Bunlar da yerli ördek mi, cüce ördek mi bilmiyorum. Bayağı çeşit var arkadaşlar. Tavuklar mavuklar da vardı. Onlar dağılmışlar. Bugünlük size böyle değişik bir yerden, mekandan video çektim. İnşallah benim bahçeden de video çekmek nasip olur. Benim bahçede böyle çiçeklendi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.